Günaydın. Bugün 5. gündeyiz. Assos'tayız. Saat 9. Bugün dinlenme günü. Yani Assos'u beğendiğim için burada biraz daha fazla zaman geçirmeye karar verdim. Sahilde göstereyim. Burada bir sürü karavan var. Şurada da market var. Şimdi gidip kahvaltılık bir şeyler alacağım. Böyle bir yolda pedallamak. Mükemmel bir manzara. Bir ucuz atlattık. Manzaraya dalınca ay, yoldaki çukurlara dikkat etmeyi unuttuk. Benim bisikletin en tehlikeli yanı bu. Ön çantalar tam kıskaç görevini de görmüyor. Tutturmalı sadece. Bu da ufak bir çukura girdiğinde zıplayıp çıkması neden olabiliyor. Ay, ikinci günde sanırım öyle bir olay yaşamıştım. Ön teker tek tarafı tutunca çantanın ön tekeri bayağı bir savurmuştu. Sağa sola doğru savurmaya başlamıştı. Bayağı bir zor toplamıştım o gün. Merhabalar. Şimdi Akçay'a 10 kilometrem kaldı ama çok acıktım. Daha kahvaltı etmemiştim. Yolda ekmek alırım diye düşünmüştüm ama ekmeği biraz geç buldum. Daha sonra 4-5 kilometre kadar böyle bir ağaç altı rüzgar olmayan bir yer bulmaya çalıştım ama bulamadım. Çok pis rüzgar var bugün. Böyle belediyenin böyle bir alanı vardı.
Ben de burayı rüzgarlık olarak kullanıp şöyle kahvaltımı hazırladım. Sarımsaklı plajı.